Biz 1774 Kaynarca Muahedesiyle toprak kaybına başlamışız. Daimi bir surette vermişiz. Harbi Umumi ve Yunan Harbi'ni beraber mütalaa ediniz. Nihayete ermeden ve muahedeye iktiran etmeden verilmiş alınmış diye bir şey düşünmek caiz olmadığına göre biz netice itibariyle Lozan'da verdiklerimizi de verme fiili içinde mütalaa edeceğiz. 1974'e kadar tam 200 sene boyuna vermişiz. Türk milletinin talihi 1974 Kıbrıs Harekatı'yla dönmüştür. Verme devri bitmiş, alma devri başlamıştır. Çok yakında Musul'u da alacağız, Batum'u da alacağız, adaları da alacağız. Yunan'ın senede 500 bin kişi nüfusu eksiliyor. 8 milyonluk Yunan tükürükle boğarız. Yalnız İstanbul'da 11 milyon nüfus oldu. Bak kader nasıl yardım ediyor.